Selam arkadaşlar, bugün 10. ünite animasyonu 2 videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar ben daha önce başka bir uygulamadan yapmıştım fakat fazla beğenilmedi. Arkadaşlarıma sordum, sizce neden beğenilmedi, yani ne yapmalıyım dedim. Ve onlar da dediler ki diğer uygulamadan yap bence dediler. Ben de o yüzden bu uygulamadan yapıyorum. Bugün ikinci video ile karşınızdayım. Bugünkü diyalogumuz annesiyle çocuğu arasında geçmekte. Festivals yani 10. ünite ile ilgili bir animasyon olacak. Başlıktan da anlayacağınız üzere. Şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar videodaki diyalogumuzda iki karakter birbirlerine sorular soruyorlar ve bir karakterimiz sorup bir karakterimiz cevaplıyor. Ama ben soruları sizin de cevaplamanızı istiyorum. Soruları siz de cevaplarsanız ve hepsi doğru olursa bana yorumlarda belirtin. Hepsi doğru olanlara benim sürprizim olacak. İki tane sürprizim olacak. Bilmeyenlere de, yani herkese bir tane sürprizim olacak. İki tanesini de bilenlere iki tane sürprizim olacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi videoya geçelim.
David, I want to ask you a few questions.
Okay to ask.
Youth and Sports Day is celebrated in which country?
Italy.
No.
I found Turkey.
Yes, well done. Moving on to my second question.
I am waiting.
What is the date of Independence Day?
The 23rd of April.
Excuse me, no.
Okay, Mum. So, could it be August 30th?
False.
Yes, it is now. 4th of July.
Congratulations.
Evet arkadaşlar, videonun başında da belirttiğim gibi videoda sorular oldu. Siz de cevapladıysanız ve hepsi doğru olduysa bana yorumlarda yazın benim hepsi doğruydu diye. Hepsi doğru olmadıysa da sizlere bir tane sürprizim olacak. Hepsi doğru olmayanların veya hiç doğru olmayanlara, soruları cevaplamayanlara. Yani herkese bir sürprizim olacak. Ama soruları cevaplayıp hepsini bilenlere ayrıyetten bir tane daha sürprizim olacak. Bunu da belirtmek istedim. Videonun başında belirtmiştim zaten ama videonun sonunda da söylemek istedim ek bilgi olarak. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atarak destek olabilirsiniz. Yapmazsanız da sorun değil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.